Keyfini çıkar be kızım.
Tabii ya. Ne keyif, ne keyif. Gudubet karı. Kızı fişfikledi, şimdi de torundan bahsediyor. Ben de senin yuvanı yapmazsam bana da Safiye demesinler.
Ne oldu?
Hastayım diye sabahtan beri nazlanıyor seninki.
Ee?
Erol geldi de doktora götürecekmiş anasını.
Hayret bir şey ya. Biz götüremiyor muyuz aslanım annemizi doktora?
Yok abi, ondan değil de işim vardır diye.
Annem tabii has oğlunu emanet ediyor kendini. Öyle olsun.
Hiç çekecek halde değilim Turan. Bir kere sordum mu hatırımı? Hadi oğlum gidelim hadi.
Hı hı.
Hadi canım.
Sanki ona bakan biz değiliz be. Nankör bu kadın, nankör.
Az kaldı. Çok az.
Anne, babam geldi. Baba.
Hadi siz oynayın oğlum. Hadi kızım.
Ebe.
Hoş geldin.
Bak.
Hoş bulduk.
Ver onu bana. Ver. Ya. Hadi evet. Gel ebele beni. Evet.
Amcanla babaanneni gördüm.
Aa.
Ya.
Babaannemi mi?
Evet.
Doktordan dönüyorlarmış herhalde. Ağladı ya kadıncağız senden söz ederken.
Hay Allah. İyi miymiş peki?
Vallahi uzun boylu konuşamadık ki. Çekiniyorlar herhalde babandan.
Evet.
Yavaş. Hadi.
Sağ ol oğlum.
Şöyle. Ha.
Sağ ol. Ah.
Anne, bir şeye ihtiyacın olursa...
Sağ ol oğlum, sağ ol. Erol. Arada uğra olur mu oğlum?
Hı hı, tabii ki. Uğrarım anne.
Bana bir şey olursa
Anne.
abinin azmasına izin verme. O zavallı çocuğa. Pınar'a kötülük etmesine izin verme.
Anne, nelerde düşünüyorsun ya? Sen dinlen iyice. İyileşmene bak.
Sağ ol.
Annemin ilaçları yenge. Kutuların üstünde yazıyor nasıl alınacağı.
Bir hasta bakıcılığımız eksik. Safiye onu da yapar nasılsa. Ne var?
Yenge bunda ne var ki?
Yok bir şey.
Safiye. Kahve yap bize.
Kahve mi?
Safiye. Annem... Annem bir şey yapmadı değil mi?
Nasıl yani? Doktorda mı?
Hı. Salağa yatma birader. Sana tapu mapu verdi mi annem? Ya da ne bileyim banka hesabı falan.
Abi ne diyorsun yahu? Olacak şey mi bu hasta zamanında?
Bırak oğlum şimdi. Kahve içmeyecek misin?
İçmiş kadar oldum abi.
Erol! Ben kimseye zırnık koklatmam. Anam da kardeşim de olsa koklatmam. Biliyorsun değil mi?
Sana hiçbir şey demiyorum abi.
Ee?
Koy şuraya içeriz.
Heh. Şimdi bunun çorbası, ilacı, of be of.
İlacı mı? Ver bakayım şu ilaçları bana.
Buyur abi.
Seyfi, uça uça gideceksin.
Evet abi.
Bizim ayyaş doktor var, bildin mi?
Tamam.
Onu al buraya getir. Hem çilingir sofrası hem de para varmış işin ucunda dersin, tamam mı?
Hemen abi.
Ne yapmaya çalışıyorsun sen?
Görürsün. Bir hafta sonra bunlar olmadan yapamayacak. Verirsen uçacak, vermezsen kıvranacak. Birkaç ay sonra ise beyni sütlaç gibi olacak. O zaman görürüm ben servetimi nasıl satıp savuruyormuş. Al bunları. İlk taksiti ver yutsun.
İlaç saatini geçirmeyelim de neme lazım?
Safiye. Sağ ol kızım. Sağ ol.
Hayırdır abi?
Sok cebine işte.
Çok cömertsin. Sağ olasın.
Seyfi.
Buyur abi.
Ben doktorla hiç görüşmedim, tamam mı?
Tabii abi, ne demek?
Şu hayvanı da bir araştır bakalım. Bekir'i.
Damadınız mı abi? Pardon abi.
Hazırlığını da yap.
Nasılsın yenge?
Hiç. Nasıl olalım? İşte gördüğün gibi.
Annem nerelerde?
İçeride. Hiç çıkmıyor ki zaten.
Gir yanına, gir gir. Gir.
Anne. Anne bu halin ne?
Erol. Sen misin oğlum? Bana böyle ne oldu bilmiyorum Erol. Neler oluyor bilmiyorum. Delirecek gibiyim. Sanki.
O nasıl söz öyle anne?
Bir şey yaptılar bana, bir şey oldu Erol.
Sen dinlen iyice anne. Yorma kendini.
Gö gözümü her kapattığımda kabuslar görüyorum oğlum. Bana bir şey... Bir şey yaptılar bana. Bir şey oldu. Hiç değilim. Hiç. Bana bir şey oldu. Bir şey yaptılar bana. Bana.
Hayırlı işler canım.
Sağ ol.
Güle güle baba.
Güle güle baba.
Yaramazlık yok.
Bizim arabaları alın. Kalanları da Mustafa getirir.
Tamam abi, hemen.
Mezarlık tamam mı?
Tamam abi.
Hadi bakalım.
Annemi niye götürmüyoruz?
Annem gelemez dedim Erol.
İyi de neden?
Ulan ilgilendiğin yok ki senin. Haberin bile yok. Biz neler çekiyoruz aylardır.
Haberim mi?
Annem kafayı yedi bilmiyor musun? Kafayı yedi annem.
Ama...
Seyfi!
Buyur abi.
Hazır mı millet? Ha?
Hazır abi.
Nasıl olmuş?
Kaza olmuş. Araba çarpıp kaçmış.
Zavallı Pınar. Beni götür buradan Erol. Çıkar beni bu evden.
Anne!
Bunlar mahvediyorlar beni. Bir şey yapıyorlar bana Erol. Bir şey yapıyorlar. Beni delirtiyorlar. Götür beni. Götür beni Erol. Götür beni.
Anne sakin ol.
Götür beni. Kurtar buradan. Kurtar beni, kurtar.
Nasılmış?
Bize neler çektiriyor Erol bilemezsin yani. Vallahi koca eve iki misafir alamıyoruz bir rezillik olacak diye.
Gördün işte. Hadi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.